Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Çağrı işaretim Tango Alfa bir Echo Victor. Ben eski bir telsiz zabitiyim. Şimdi size elektrikli katlanan bisikletle scooterla mukayese yapmak istiyorum. Bu önümdeki e, caddenin eğimi on iki on beş derece kadar var. Şimdi bisiklet iki yüz elli watt gücünde. Scooter da üç yüz elli watt. Bunun Xiaomi modeli de var. Bu Elektrol'a ait. E, Elektrol'a ait bir model. Fakat bunların hepsinin güçleri hep aynı aslında. Çok değişen bir şey yok. Ee, yani bu scooterlar bir iki yüz elli watt bir de üç yüz, üç yüz elli watt diye geçiyor. Bu üç yüz elli wattlık model daha güçlü bir model. Benim çocuk kullanıyor benim burada. Ben de kullanıyorum. yüz kiloyu bu eğimde, şu eğimde yüz kiloyu götüremiyor scooter. Fakat bisiklet götürebiliyor. Bunun incelemesini size yapmak istiyorum. Bu Yuki Yadea'nın bu modeli iki yüz elli watt. iki yüz elli wattlık bir bisiklet. üç buçuk sene oldu bunu alalı ben. Hala bu bayırı çok rahat iki yüz elli wattla çıkabilirken yüz kilo olarak, yüz kiloluk bir ağırlık olarak düşünün. Bu bisiklet, katlanan bisiklet, e, yukarı çıkartabiliyor. Yani aynı ağırlıkta biri scooter'ın üç yüz elli watt olması, tekerleğinin küçük olması katlanır bisikletin yanında bir üstünlük sağlamıyor. Fakat düz yolda derseniz hani araba içine almak için scooter daha uygun. Katlanır bisikleti de otobüs kabul ediyor. Scooter'ı da, e, otobüs kabul ediyor. Fakat güç olarak tekerleği büyük olmasının avantajı, e, bisikletin iki yüz elli watt olması, e, bu on iki on beş derecelik bayır, yani bayır demeyeyim, dikeyliği kaldırırken üç yüz elli watt olduğunu ba-, söyleyen scooter yüz kilo ağırlığı kaldıramıyor. Elektrolun da olsun, hoverboard hangisi olursa olsun aslında bu önden çekişliler ve hepsi aynılar. Yani önden çekişliler. Mo-, e, bisikletlerin gene arkadan çekişli olanını tercih edin. Eski modeller satılıyor ikinci ellerde. Ben hala bu yuki ile, e, ilk başta yirmi kilometre hiç gaz, devamlı gazla çalışıyordu. Şimdi on dört, on üç on dört kilometrelere düştük. Yani pedal çevirmeden yapılan, e, şeyden bahsediyorum. Mesafeden bahsediyorum. on dört kilometre, on üç kilometre sadece akü, aküsüyle çalışıyor. E, üç sene oldu alınalı. E, yani durum bu. Ha, en çok ne değişiyor bunlarda? Fren değişiyor. Ama şöyle söyleyeyim. Eğer büyük bir kişi kullanacaksa bu scooter'ı dolgu lastik almayın. Dolgu lastik titreşim yaptırıyor. Ee, aküleri veya yerinde titreşimini arttırıyor. Bu dolgu lastiktir. Ee, şişme lastik değil. Büyük bir kişi kullanacaksa dolgu lastik asla tavsiye etmem. Çünkü patlama olayı yok ama aşırı titreşim yapıyor. Şimdi Xiaomi'nin geliştirdiği Mi'nin e, ürünleri bu scooterlarda daha iyi çünkü onlarda şişme lastik var. Şimdi bunları şişme lastik alırsanız daha az sarsıntı yapar. E, bu nereyi de fark ettiriyor derseniz vidaları daha e, yani bu sarsıntıdan vidaları açılma olayı oluyor akü üstünde veya altında vidalar var, bunlar sökülebiliyor. Sarsıntı arttıkça verdiği darbeler artıyor. Ama patlama riski var tabii. Eğer büyük bir kişi sürecekse mutlaka bence dolgu lastik değil şişme lastik alsın. Bisiklet yani eğer gerçekten ben uzun süreli kullanacağım diyorsanız scooter'ı hiç düşünmeyin. Bisiklet alın derim. E, bisiklet bu ortadan göbek e, aküsü bunun. Gayet de memnunum hala. İlk defa sadece lastiklerini değiştirdim. iki üç sene sonra. Böyle gördüğünüz gibi size ufak da olsa bir tanıtım yapmak istedim. Bunların motorları, scooterların motorları iki çeşit zaten. Yani bunu hangi Mi de e, piyasadan alıyor, kendi üretmiyor. Bunların sadece işlemcilerini değiştiriyorlar. Şu yukarıda. Bu da Mi'nin kopyası. Ee, yani birebir kopyası. Her şeyi benzeşiyor. Açtığım zaman göreceksiniz. Bakalım. Bakın bu da Mi ile aynı yani. Hepsi. Her şeyi ile aynı. Yani bu bunları şey yapıyorlar. Ama üreticiler, güçler bir güç şeyi bulmuşlar. Motor bulmuşlar. O iki çeşit motorlar. Daha farklı değil. Eğer scooter alacaksanız e, daha büyük lastikli olanı tercih edin. Yani e, sekiz buçuk inç değil de on inç. O martıların ki o yüzden daha dayanıklı oluyor. O lastikten kaynaklı. E, bugünlük bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir değişiklikler olursa, yenilikler olursa size bilgi vereceğim. Hoşça kalın.